Tanı amaçlı da insanlar geliyor. Çünkü bazı ülkelerde MR
Yurt dışından Türkiye'ye gelmek isteyen hastalara rehberlik ve tedavi konusunda öncülük eden radyoloji uzmanı Uzman Doktor Murat Çallıoğlu, Türkiye'nin sağlık turizmindeki önemini anlattı.
Son 5 yılda ilk 10'dayız dünyada. Ama ilk 3, ilk 2 yakın zamanda olacağını düşünüyorum. Sağlık turizminde iyi bir yere gelmek için her türlü donanımlı hastaneye, yüksek teknolojiye ve özverili çalışkan Türk hekimlerine sahibiz.
Pandemi döneminde gelen hasta sayısında azalma olduğunu ifade eden Çallıoğlu, hastaların kendilerine ulaşmaya başladığını aktardı.
Son 2 aydır sürekli bize İngiltere'den, Rusya'dan, Ukrayna'dan, Kazakistan'dan, Türkmenistan'dan gelmek isteyen hastalar mail yoluyla, telefon yoluyla ulaşıyorlar. Hepsini erteliyoruz. Bu Temmuz itibariyle ve Covid-19 pandemisinin biraz daha aşılanma sayesinde rahatlamasıyla bu sayıların artacağını düşünüyorum Türkiye'ye gelen hastaların. Dediğim gibi öncelikle sağlık sistemimiz
Çallıoğlu, psikiyatriden plastik cerrahiye kadar birçok alanda Türkiye'nin sağlık turizminde iyi bir konumda olduğunu söyledi.
çoğu ülkeye göre çok iyi düzeyde. Çoğu ülkede dediğim gibi öncelikle sağlık sistemimiz çoğu ülkeye göre çok iyi düzeyde. Çoğu ülkede yapılamayan birçok işlem ülkemizde yapılabiliyor.
Hastaların yurt dışından internet sitesi üzerinden de kendilerine ulaşabildiğini belirten Çallıoğlu, tüm süreci takip ettiklerini kaydetti.
Gamma Knife CyberKnife gibi radyo cerrahi işlemler yine birçok ülkede yok. Yanında bizim psikiyatriden sadece tedavi sürecinde değil, evine gittikten sonra, döndükten sonra da hastamızla iletişime devam ediyoruz. Amacımız hastalarımızı iyileştirmek. Sağlık turizminde de ne kadar çok hasta iyileştirirsek en iyi reklamın da bu iyileşen hastalar olduğunu düşünüyorum. Biz ne kadar reklam yaparsak yapalım. Tanı amaçlı insanlar geliyor. Çünkü bazı